Forza Horizon dört eleyici videosuna hoş geldiniz efendim. No. Duman yok. Şurada gördüm de orada biri doğmuş mudur? Adam direkt yarışa başlamış ya. İnanılmazlar ya. Biri beş level Rem Rebel oldu. Çok hızlı bir tespit. Ne gelir buradan? Toyota Supra hiç hoş olmadı. Çok güzel arabasın ama gerçekte. Bu oyunda pek öyle değil tabi. Kalkmıyor araba gördüğünüz üzere. Şurada bir arkadaş gördüm. Daha doğrusu duman gördüm. yedi level oldu biri. Hmm. Şu yanımdaki Remrevel ve bana doğru geliyor sanırım. Şu dumana bakabilirsem en azından merak ettim çünkü merakımı gidermem lazım. Hadi oğlum. Oo çok güzel. Eyvah. Güzel. İyi ki merakımızı gidermişiz.
Turn around when it is safe to do so.
Ne oldu? Bana geliyordun en son. Heh, tamam. Şuradan indik mi tamamız. Sola doğru. Yalnız adam bayağı iyi çıktı. Umarım yetişebilirim ya.
Recalculating route. In one hundred meters, turn right.
Biraz yanlış yerden çıktık çünkü de.
In one hundred meters, turn sharp left.
Bakalım.
In one hundred meters, turn sharp right.
Araba. Ne yapıyorsun araba? Evet, arkadaşa hemen nazar değdirdik. Birkaç saniye sürdü. Adamın önüne bir de üstüne tren geliyor neredeyse, denk gelecek yani. Gelmedi ama neredeyse gelecek.
In one hundred meters, turn left.
Şuradan geç... Neyse boşver. Şu an yolumu hiç bozasım gelmedi zaten. Aa, kötü kötü yerden geçtik ama olsun, en azından rezalet de değil. Yani birazcık rezalet aslında. <laughs> Solumuzda arkadaş.
In four hundred meters, turn right.
O arkadaş tehlikeli yerlerden geçiyor. Tamam. Çarptı. Güzel. Hızlı yedi olduk. İyi oldu. Şöyle yedide güzel bir araba verirse gayet iyi. Şu dumana da gelmişken bakalım. yediden yüksek bir şey çıkmaz ama yine de bakalım. Belki sekiz falan. Gerçi öyle diyorum ama önceki <laughs> videolarda tabii on leveller falan olabiliyordu.
Hmm, şu sol arkadaki arkadaş elediğimiz arkadaş olması lazım. Biri yedi level Porsche Panamera oldu. Hmm, üç leveller dört leveller var buralarda. Alanı sağıma doğru vermiş. Hızlıyız. Birazcık yol üzerinden gitmemiz daha mantıklı olabilir. Arkadaşlar ne yapıyor bilmiyorum. Şu an acelem yok yarışmak için bu arada. Yani düşük level birilerini bulurum aslında ama yine de acelemiz yok. Birazcık şöyle aynen buralarda rakip ararsak daha sağlıklı olur. Nereye atacağını da az, az çok biliyorum zaten yarışı. Bu arkadaş yarışıyormuş. Muhtemelen solumdaki de yarışıyordur. Bunlar o tarafa doğru gidiyor. Bu arkadaş kaçmış? Göremedim. Galiba beş level falan herhalde. Öyle. Aynen. Arkadaş bitirdi, yarıştı. Kaç level oldu merak ettim. Dur bakayım. Oo, sekiz level Spider. Hmm, aslında onunla yarışmak hmm, fena fikir değil ama. Ha, tamam. Gelsin bakalım buraya doğru. O biraz zayıf dağlarda. Belki güzel bir denk getirme yapabiliriz. Nasıl yaparız? Tamam, sağ arkam, hatta direkt arkama doğru gidebilirim. Evet, arkadaş birazcık hatalı bir oynadı.
Turn around when it is safe to do so.
Güzel.
Recalculating route.
Yalnız yola inersek bir tık geçebilir beni. <clears throat> Dikkatli olmalıyız o yüzden. Çok kötü sürdüm ya. Ama o da kötü sürdü. Sıkıntı yok. Dur bakalım.
four hundred meters, turn left.
Nehrin karşısına geçmemiz lazım. Onu biliyor mu bilmiyorum. Dikkatli sürersek sorun olmaz.
Turn around when it is safe to do so.
Aman abi aman, geç karşı. Hadi oğlum. Çok güzel. Tamam, buradan güzel geçtik. Bakalım o güzel geçebilecek mi?
In four hundred meters, turn left.
Geçemedi. <laughs> Yani oradan risk aldı. Ama tabii <clears throat> hiçbir şey bitmedi daha adam içinde.
Turn left.
Çünkü yarış yolu. Yarış yolu ne ya? Yol yarışı. <laughs> Ormandan gitmeyi tercih etti. Bir Gallardo'nun yapabileceği en büyük hata. Yani hiç gerek yoktu böyle bir riske girmesine. Ben biraz ilerledikten sonra zaten girerim sola.
In four hundred meters, turn right.
Biri mini olmuş solum şey önümden geçti. Eyvah.
Evet arkadaş bir tık gerimde. Yani o yoldan biraz devam etseydi belki yetişebilirdi bana ama yetişemedi. Güzel oldu bu. Hem güçlü bir rakibimizi elemiş olduk. Hem de hmm, sekiz olduk biz de. Bakalım kaç olduk. Oo, ya tabii ki Merso burada. Gallardo o da çok güzel araba ama tabii yoldan giderse güzel araba. Hani yoldan gidebilirse güzel bir araba. <clears throat> Aslında direkt yeni birini kovalamaya çalışabilirim ama herkes alanın ortalarında olduğu için çok da mantıklı olmayabilir o. Şöyle birazcık hızımıza güvenip güzel biri bize geliyor. Şurada da biri var. Şu alan dışındaki arkadaş sanki düşük level gibi. Onun yanına bir gitmek istiyorum. Eyvah. Eyvah. Bu arkadaş da sekiz level Ferrari'ymiş. Dengiz.
Turn around when it is safe to do so.
Hangimiz iyi sürerse o alacak arkadaşlar.
In two hundred meters, turn left.
Aslında birazcık sağdan gitmek daha mantıklı. Aynen. Adam da çarptı. Çok güzel. Şöyle dümdüz çıkarız gibi. Değil mi? Aynen öyle. Bas oğlum. Güzel. Ee, yine güçlü bir rakibimizi eledik.
In four hundred meters, turn right.
Hep böyle yüksek levellere denk geliyorum. Biraz ayıp oluyor oyun.
Turn right.
Bize, bize biraz gariban at. Bize konuşamadım. Bize biraz gariban at. Bize keyfimize bakalım yani. Ayıp oluyor. <clears throat> Vallahi makine gibi eliyoruz ama tabii bu şimdi ben böyle dedim diye nazar değerse oturur ağlarım yani. Biri on level Aventador oldu. Acura verdi. Şimdi bu ayıp ama oyun yani. Bu ayıp mesela. O araba burada çok kötü ya. İnanılmaz kötü bu araba burada ya. Yol bile yok arkadaş ya. <laughs> Ya bu nasıl olabilir ya? Biri iki level mi oldu, ben mi yanlış gördüm? Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Toyota Supra. Buralar tehlikeli. Şöyle biz birazcık daha safe oynayabiliriz.
Yani sanki bir tık daha safe oynamalıyız gibi geldi. Alanı da atmış. Hmm. Pardon. Ya alan güzel ama nehir var önümüzde. Köprüyü kullanmamız şart. Ya şuradaki arkadaş ne yapıyor çok merak ediyorum. Şuna doğru bir gideceğim ya. Hatta aslında o arkadaşın az çok nerede olduğunu da biliyorum. Ona göre bir şekil alabilirim. Hmm, tahmin ettiğim yerde değilmiş. Evet, dokuzda kaldık gibi ya. Şöyle korkuyormuş gibi yapalım. Vallahi gideceğim ona ya. Gideceğim arkadaşlar her türlü. Mecburen gideceğim yani. O arkadaş beni düşük level sandı muhtemelen. Ona güvenerekten orada bekledi ama ben o kadar düşük level değilim.
In four hundred meters, turn right.
Hızlı bitirirsek çok güzel olur.
Turn right.
Arabamı yükseltmem lazım. Ne olur beni şey yapma oyun. Çabuk arabamı ver. Arabamı ver. Ne olur. on level kamyon ver bana. Kamyonu ver. Lütfen. <laughs> Kamyon. O da olur, o da olur, o da olur. Hiç sıkıntı yok, o da olur. Lambo falan vermediğine şükredelim. Neredeyiz? Buradayız. Nereye verecek? Bu arkadaş biliyor gibi. Bunlar abi, bunlar ne yapıyor ya? Ben şöyle gideyim. Bunların ikisi de buraya doğru yöneliyor. Bir tane on level Aventador'umuz var. Nereye attı?
In two hundred meters, turn sharp right.
Sola, tamam. Güzel. Şeye bulaşmayalım hiç o sağ tarafa. Eyvah. Sıkıntı yok. Bu araba halleder gibi.
Turn right.
Önümüzde başka ne gibi tehlikeler var? Şimdi bakacağım ona da. Arkamızda Lambo uçarak geliyor. İnşallah bir pati atarsın sen.
In two hundred meters, turn right.
Eyvah. Nazar değdirdik kendimize. Evet, bize çarparak düzeltti arkadaş. Onu da yavaşlatmış olduk.
four hundred meters, turn left.
İyi oldu. Belki o pati atar şimdi. Çok şanslıyız diyebiliriz burada. Oo, ne patisi, adam takla attı arkadaşlar.
In four hundred meters, turn right.
Eyvah. Burada çok kötü olacak bu.
In four hundred meters, turn left.
Güzel yattık. Ama Audi çok iyi gidiyorsun. Sen nasıl o kadar iyi gidiyorsun ya? Kanka sen çok iyi gidiyorsun. Nasıl o kadar iyi gidiyorsun? Biz nasıl sonuncu oluyoruz şu an? Biz harbiden yani
In four hundred meters, turn left.
evet, sonuncu olmadık. Kıyasıya bir rekabet. Kıyasıya bir rekabet ve birincilik. Çok tatlı oyundu. İşte bu. İşte bu efendim. İşte böyle kazanılır. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, isterseniz mobilden izleyenler için hype de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.